Arkadaşlar hoş geldiniz. İlk on iki soru bankasının çözümlerine kaldığımız yerden yeni konumuzla devam ediyoruz. Konumuzun ismi faktöriyel arkadaşlar ve faktöriyel konusunun ilk olarak artık konsepti de öğrendiniz, ezberlediniz, biliyorsunuz. Ama ben yine de söyleyeyim, small testini çözeceğiz. <clears throat> Small, medium ve large testlerini çözeceğiz ve faktöriyel konusuna da noktayı bir güzel vurmuş olacağız. Eğer hazırsanız, abone olduysanız, videoyu beğendiyseniz bunlar benim için çok değerli arkadaşlar, beni mutlu etmiş olursunuz. Geçebiliriz dersimize. Evet, şimdi şöyle bir bakış atalım bakalım. Ee, ilk sorumuzda sevgili arkadaşlar neler diyor? İlk soruda x ve y pozitif tam sayılar olmak üzere demiş. Diyor ki bak altı faktöriyel, yedi faktöriyel, sekiz faktöriyel, bunları toplayacaksın. yedi faktöriyel artı sekiz faktöriyele böleceğim. Bu da bir artı x bölü y ise y eksi x farkı kaçtır diye bize bir soru sorulmuş. Şimdi öncelikle üst tarafta altı faktöriyel parantezine alınabilir. E, hatta buraya şöyle bir zoom atalım arkadaşlar. Daha daha şey görünsün. Hem kalem daha kalın görünür. Heh, hem de siz daha net görürsünüz. altı faktöriyel dedik. E altı faktöriyel parantezini alırsam ben burayı, içeride neler kalır? bir artı yedi artı yedi kere sekiz kalır. Doğru mu? Ve daha sonrasında alt tarafı da gittim bir güzel, tamam mı? Bir güzel ne parantezini alalım? yedi faktöriyel parantezini alalım. Aşağıda bir artı sekiz kaldı. Eşittir diyorum bir artı x bölü y. Tamam, bu cepte artık. Bunda bir sıkıntımız yok herhalde. <clears throat> Sonra diyorum ki ya abi bak, burada altı faktöriyel yedi faktöriyel birbirini götürür. Burada yedi kalır sadece. Doğru mu? Şurası kaçtır? Hocam dokuzdur. yedi kere dokuz kaldı alt tarafta. Üst tarafa bakıyorsun. Şurası elli altı değil mi? elli altıya sekiz eklersen ne yapar? altmış dört yapar. altmış dört bölü altmış üç. Oo, mükemmel geldi. bir artı x bölü y ise eğer altmış dörde altmış üçe gel şurada bölelim bakalım seninle. altmış dört bölü altmış üç. Bir defa var hocam. altmış üç geldi. Çıkardım bir oldu. Ve ben artık altmış dört bölü altmış üç kesrini ben tam sayılı kesir biçiminde bir artı bir bölü altmış üç olarak yazabilirim. E güzel. Şimdi benden ne istemişti? Y eksi x'i mi? Y hangisi? Şu. X hangisi? Bu. Yani y bu, x bu. altmış üçten biri çıkarırsan doğru cevap altmış ikinin ta kendisi olacaktır. Evet, devam edelim şimdi diğer sorumuzla. Ee, bu arada bu videoyu çekerken de biraz böyle bir yavaşlık hissi falan <laughs> oluşabilir. Ee, bayağı bir kestirme tuş atadım. Ee, hem tablete hem kalemin üzerindeki şu iki tuşa falan. Bayağı bir tuş atadım. Hangisi hangi yerdeydi onları hatırlarken biraz zaman kaybediyor ol- olabilirim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ama olabildiğince hızlı yapmaya gayret gösteriyorum. Şimdi x ve y birer doğal sayı olmak üzere. Bak mesela şu tuşa şöyle bir şey atadım. otuz faktöriyel eşittir altı üzeri x çarpı y. Tamam, güzel.
Buna göre y'nin, buna göre y'nin en küçük değeri için x kaçtır diye soruluyor. <clears throat> Şimdi y'nin en küçük değerini bizim elde etmemiz gerekiyor ya hani. Şöyle düşünün. otuz faktöriyelin içerisindeki altı çarpanlarının adedini bulmam gerekiyor benim. altılar da iki ve üçlerden oluşuyor. üçten daha az sayıda olduğuna göre bu çarpanlardan ne kadar üç varsa o kadar altı oluşur diyeceğiz. O halde otuzu benim durmadan aralıksız üçe bölmem gerekiyor. Kaç defa var? on. Sonra bunu üçe böldün. Kaç defa var? üç. Sonra bunu üçe böldün. Kaç defa var? bir. Yani bir artı üç dört artı on daha on dört yapar. Demek ki otuz faktöriyel eşittir altı üzeri on dört çarpı y'ymiş arkadaşlar. Yani buradaki x'in alabileceği maksimum değer ne oluyormuş? on dört oluyormuş hocam. Şuradaki on dört oluyor. E bana y'nin en küçük değeri diyor hocam. Biz y ile alakalı bir şey bulmadık ki. Sen gittin direkt x'i buldun. Zaten, zaten ben buradaki altı sayısını, yani şuradaki on dördü, on üç, on iki, on, on bir, dokuz, sekiz, yedi bunları yapabilirdim. Ama ben burada altı üzeri onu tercih etsem y büyüyecek. Y'nin en küçük değeri için zaten şuranın en büyük değeri gerekiyor. Yani x'in maksimum değeri sorulmuş aslına bakarsan. O halde doğru cevabımız da on dördün ta kendisidir diyeceğiz. Devam ediyorum. Üçüncü sorumla x ve x, y ve z doğal sayılar, A, B, C birbirinden farklı pozitif tam sayılarmış. X sayısı A faktöriyel bölü B faktöriyel, Y B faktöriyel bölü C faktöriyel, Z de C faktöriyel bölü altıymış. Bu eşitlikler verilmiş. Buna göre x artı y artı z toplamı en az kaçtır diye soruluyor. Şimdi öncelikle bir faktöriyelli sayıyı altıya böldüğümüz zaman z gibi bir doğal sayı elde etmek istiyorsak içerisinde altı çarpanı olan en küçük faktöriyelli sayıyı elde etmem gerekiyor ki altı çarpanı içinde iki ve üçe ihtiyacım var. Madem öyle ben c'yi üç seçeyim ki üç faktöriyeli altıya bölelim. Böylelikle üç faktöriyel altıyı da altı bölü altı da biri versin bize. Yani z'nin alabileceği en küçük değer bir. Şimdi c'yi ben üç seçtim. üç faktöriyel ne? E, hocam altı. Değil mi? altı. A, B, C birbirinden farklıydı ama onu unutma. O halde ben B'yi dört seçerim. dört faktöriyelin içinde de altı fakt-, altı çarpanı var sonuçta. dört faktöriyel yirmi dört bölü C faktöriyel, yani üç faktöriyel altı. Bu da kaçmış? dört. Demek ki y'nin alabileceği en küçük değer dörtmüş. Peki devam. B'yi ben ne seçtim? dört faktöriyel değil mi? O zaman A'yı da beş seçerim. beş faktöriyeli dört faktöriyeli bölünce de burası beş gelir. O halde x'in alabileceği en küçük değer de beştir. Bunları toplarsam bunların toplamı en az değerine kavuşmuş olur. Doğru cevap da B seçeneğindeki ondur diyeceğiz sevgili gençler. Devam. Neredeyiz? Dördüncü sorumuzdayız. N faktöriyel demiş. N faktöriyel bölü n artı bir faktöriyel artı n faktöriyel. Şimdi üst taraf n faktöriyel zaten. Onda bir sıkıntımız yok. Alt tarafa geldim. N faktöriyel parantezine alınabilir. Şurada bir tane n artı bir kalır.
Artı şurada da bir tane bir kalır. Eşittir, bu da neymiş? bir bölü sekizmiş. N faktöriyellerde şöyle gider. Burada ne kalır? bir. Şimdi hocam bak iyi dinle. İyi dinle. Burası bir, burası bir ise e tamam hocam burası sekiz ise burası da sekizdir. Yani n kaçtır burada? altıdır. Doğru cevap da E seçeneğinde verilmiştir dersin. Devam ediyorum. beşinci sorumla A faktöriyeli B faktöriyeli bölünce yüz yirmi geliyormuş. Buna göre B'nin alabileceği değerlerin toplamı bize sorulmuş. Öncelikle şöyle diyelim arkadaşlar. Ben diyorum ki A faktöriyeli B faktöriyeli bölünce yüz yirmi geliyor lan. Bir kere bu yüz yirmi dediğim sayı beş faktöriyel mesela. Değil mi? Yani beş faktöriyel olur burası. O halde ben A'yı beş seçersem, B'yi bir seçersem beş faktöriyeli bir faktöriyele böldüğüm zaman yüz yirmiyi bulurum. Veya A'yı beş, B'yi sıfır seçersem böylelikle beş faktöriyeli sıfır faktöriyele bölersem de yüz yirmi bulurum. Yani burada e, B'nin alabileceği bak bir biri bir sıfırı bulduk. Değil mi? Ha, bir bir buldum, bir de sıfır buldum. Güzel. Başka var mı hocam? Başka olabilir mi? Şöyle düşünelim. Şöyle düşünelim. Ee, yüz yirmi dediğimiz şey beş faktöriyeldi ya zaten. Değil mi? beş faktöriyeldi. Ee, başkaca bir sayı bulunabilir mi? Mesela şöyle. Ben yüz yirmi faktöriyeli yüz on dokuz faktöriyele bölersem muhteşem bir şey geliyor bak. Ne gelir? yüz yirmi gelir. Aa bak bu da güzel. Bu da değişik bir detay. Tamam. E, o halde ben artık burada B'nin alabileceği bir diğer değeri de hop yüz on dokuz olarak elde etmiş olurum. Hocam başka var mı? Başka varsa ne? Şimdi başka hocam şöyle düşünelim. Mesela burada ben eğer ki eğer ki yüz yirmiyi elde etmek amaçlı şöyle bir şey yaparsam eğer altı faktöriyel bu yedi yüz yirmi değil mi? Eğer bunu altıya bölersem beş faktöriyeli bulurum. Evet ama altı hocam altıyı da üç faktöriyel yazarsın. Yani altı faktöriyeli gittin sen üç faktöriyele böldün. Bak bu da yüz yirmiyi verdi. Muhteşem, o zaman B dediğimiz sayı kesinlikle üç de olabilir. Artık başka da yok. Varsa da zaten yuh derim. yüz on dokuz üç daha yüz yirmi iki, sıfır daha yüz yirmi iki, bir daha yüz yirmi üç yapar. Doğru cevap da D seçeneğinde verilmiştir deriz beşinci sorumuz için. Evet. Devam. altıncı soru içinde bir A doğal sayısı yazılı olan en kenarlı çokgen sembolünün değeri neymiş arkadaşlar? A faktöriyel bölü N faktöriyelmiş. Örneğin şurada vermiş. Bak bu kaçgen? Üçgen. Üçgen olduğu için üç faktöriyel. İçinde kaç yazıyor? dört. dört yazdığı için de dört faktöriyel. Bunu buna bölüp bunun değeri dörttür demiş. Şimdi o zaman şuna bir bakalım seninle beraber. Bu kaçgenin içerisinde hocam? Beşgenin. O halde yedi faktöriyeli ben neye bölecekmişim? beş faktöriyele bölecekmişim. Bölü alt kısımda bu kaçgenin içinde dört. O halde içeride yazan altıyı da altı faktöriyeli de dört faktöriyele bölecekmişim.
Peki e, pay kısmındakilerle pay kısmındakileri, paydadakilerle paydadakileri sadeleştirdim. Mesela beş faktöriyelle bunu sadeleştirdim. Burada beş. Bununla da bunu sadeleştirdim. Burada yedi kaldı. yedi bölü beş de bize cevabın ta kendisini verir o halde. Yani cevabımız C seçeneğinde verilmiş sevgili gençler. altıncı sorumuz da bittiğine göre bir diğer sayfamıza geçiş yapabiliriz. yedinci sorumuza. A sayısı bir, üç, beş, yedi tek sayıların faktöriyellerinin toplamı olarak verilmiş doksan dokuz faktöriyele kadar. üç tane öncülümüz var. Bu ifadelerden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Öncelikle birinci öncülümüze bakalım. Birinci öncülde bize diyor ki üç ile bölümünden kalan birdir. Şimdi üç faktöriyelden itibaren zaten bunların her birinin içinde üç çarpanı var. Yani şu işaretlediklerinin hepsi üçe tam bölünür zaten. üçe, yani üçe bölümünden kalanlar da sıfırdır. Ama bir faktöriyelin yani birin üç ile bölümünden kalan bir olduğuna göre toplamın da üç ile bölümünden kalan birdir. O halde bizim ikinci öncülümüz doğru. sekiz ile bölümünden kalan yedidir denilmiş. Şimdi beş faktöriyel yüz yirmi ya. Demek ki bundan sonrakilerin içerisinde beş faktöriyel olacağı için ve yüz yirmi sekizin katıysa diğerleri de sekizin katı olacağına göre şuradan itibaren tamamı sekizin katı. üç faktöriyel altı, bir faktöriyel bir, topladım yedi. Demek ki bu tamamının sekizle bölümünden kalana da yedi diyebiliriz. Yani ikinci öncülümüz de doğru. Birler basamağında rakam dörttür denilmiş. Şimdi birler basamağı için de şu hareketi izleyebilirsin. Şöyle yapabilirsin. Şunu da silelim. Bak. üç faktöriyel altı idi. beş faktöriyelden itibaren bunların son basamağı ne? sıfır. Buradan itibaren son basamakları tamamı sıfır. üç faktöriyelin son basamağı altı, bir faktöriyelin son basamağı bir. Toplarsan son basamak kaç olur? yedi. Burada ne demiş? dörttür demiş. Yanılmış o halde, kimse kusura bakmasın. Doğru cevabımız da C şıkkında verilmiştir diyebiliriz. Yani yedinci sorumuzun cevabı da C seçeneği olmuş oldu dedik ve yolumuza devam edelim. Hangi tuştu bu? Evet. Şöyle yapalım. Ve neredeyiz? sekizinci sorumuzdayız. Aa, bu da silgiydi bak, unuttum. Şöyle basınca da silgi oluyor. Tamam. Şimdi aşağıda önden, tabi hata yapmadığımız için silgiye de ihtiyaç duymadık şimdiye kadar gençler. <laughs> Aşağıda önden görünümleri verilen kartların her birinin ön yüzünde yazan sayı ile arka yüzünde yazan sayının toplamı on beştir denilmiş. Yani mesela bunun arkasında ne yazıyor? O zaman dokuz. Bunun arkasında dört, bunun arkasında on, bunun arkasında on dört yazıyormuş. Toplamları on beş olsun diye. Peki ekranı biraz kaydıralım. Görün, görmeyen arkadaşlarımız olabilir. Tabii ben bile göremedim yani. Kartların arka yüzlerinde yazan sayıların çarpımı n faktöriyel olduğuna göre. Kartların arka yüzlerinde yazan sayılar bunlar değil mi abi? Evet. Şimdi dört çarpı dokuz çarpı on çarpı on dört, bu çarpım n faktöriyel eşitmiş. dört, dört olarak kalsın bir. Şurada bir üç var, bir tane daha üç var. Burada bir iki var, bir de beş var. Burada da iki var ve yedi var. Bak şimdi. Ee, şurada da iki çarpı iki var. Hocam Ben şuradan ikiyi aldım. Tamam. iki çarpı üçü aldım çarpı. Şu iki ile şu ikiyi aldım, dört yazdım çarpı. beşi aldım, beş yazdım çarpı. iki kere üç altıdır. Onu da aldım, buraya yazdım. yedi de yedidir. birin bir etkisi yok. Buraya da bir bir yazalım o zaman. Bu nedir abi? yedi faktöriyeldir. O zaman n kaçtır? Tabii ki de yedinin ta kendisidir. Yani cevabımız A seçeneğinde verilmiştir diyebiliriz. Tabii gönül rahatlığıyla. Evet, dokuzuncu soruya doğru akalım şöyle. Sağ üst tarafta. dokuzuncu soru. Sıla'nın elinde yüz yirmi tane özdeş küp varmış arkadaşlar. Sıla bu küpleri yukarıdan aşağı doğru örüntü oluşturacak biçimde aşağıdaki gibi dizmiş. İşte bir tane, iki tane, üç tane şeklinde dizmiş. Birinci sırada bir, ikinci sırada iki, üçüncü sırada üç tane olacak şekilde. Daha sonra her sıradaki küp sayılarını yanlarına yazmış. Bak burada görüldüğü gibi. Sıla tüm küpleri kullandığında, kullandığına göre tüm sıralarda bulunan küp sayılarının çarpımı aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. E, tüm küpleri kullanmış bunu yaparken, değil mi? Yani şurada yüz yirmi tane özdeş küp vardı ya, hepsini kullanmış. Şimdi ben e, mesela şu üç sırada olan küplerin toplam kaç tane olduğunu bulmak için bir artı iki artı üç yaparım. Yani üç çarpı dört bölü iki, n çarpı n artı bir bölü ikiden altı tane vardır diyebilirim. Tek tek toplamaktansa. üç tane ise kolay ama on tane ise zor. E şimdi n tane sıra varsa n'inci sırayla beraber bu yapıyı, bu sistemi tamamladıysa eğer, o halde ben şu cümleyi kurabilirim. Derim ki hocam toplam kullanılan küp adedi n çarpı n artı bir bölü ikidir ve bu da tabii ki yüz yirmiyi verecekmiş bize. Böylelikle n çarpı n artı bir kaçtır? Hocam iki yüz kırktır. ikiyi karşıya attım. Ardışık iki tane sayımız varmış, varmış ve çarpımları iki yüz kırkmış. Bu da on beş kere on altıdan başkası olamaz. Demek ki n kaçmış? on beş. Ne diyor? Ee, bulunan küp sayılarının, tüm sıralarda bulunan küp sayılarının çarpımı. E, on beş tane sıra varsa on beşinci sırada on beş tane küp vardır. Birinci sırada bir, burada iki, burada üç ise demek ki birden on beşe kadar çarp diyor. O da bize neyi verir? on beş faktöriyeli verir. Yani bizim cevabımız işte burada karşımızda on beş faktöriyel olarak karşımıza çıkar. Ve onuncu soru, yani son sorumuzda yolumuza devam ederiz biz de. Biraz şöyle geri çekilelim arkadaşlar. Heh. Şimdi diyor ki hesap makinesini kullanarak kaçı altı faktöriyel sayısını hesaplamak isteyen Alper hesap makinesinde tuşlara sırasıyla basarken kardeşi Tolga da abisini taklit etmiş. Aynı konumdaki tuşlara kendi hesap makinesine basmış. Ama ikisinin hesap makineleri birbirinden farklı. Yani şuraya bakıyorsun bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz diye devam ederken ötekine bakıyorsun yukarıdan aşağı başlıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz diye devam ediyor. Olabilir. Peki Tolga'nın kullandığı hesap makinesinde yedi tuşu çalışmıyor. Tolga hangisiydi? Kardeşi, küçük kardeşi. Bu çalışmıyor arkadaşlar, bu iptal. Diyor ki Tolga'nın bulduğu sonuç Alper'in bulduğu sonuçtan kaç fazladır? Şimdi Tolga altı faktöriyeli hesaplamak için doğal olarak altı faktöriyeli hesaplıyor. Yani yedi yüz yirmiyi buluyor. Tamam. Ötekine geçiyoruz. Hangisine bastıysa ona basacakmış. O zaman şöyle yapmış. Ee, Abisi buraya basınca o da yediye basmış. E yedi, yedi çalışmıyor. İşlememiş o zaman. Tamam. Abisi ikiye basınca şöyle diyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam mı? Sonra gitmiş. O neye basmış? yedi, sekiz, dokuz. Sonra dört, beş, altıya basmış ve o bunu çarpmış. yedi yüz yirmi bulmuş. Tolga da neleri çarpmış bakalım abi, yedi çalışmadığı için yediyi iptal ettik. Bunlara basmış işte. sekiz, dokuz, dört, beş, altı. E güzel. E şimdi ben buradan şu hareketi yapayım. Tamam. dört dediğimiz şey iki kere iki idi zaten. Bak şuraya yazayım. iki kere iki. Sonra devam. Ee, beş dediğimiz şey beşti zaten. altı dediğimiz şey iki kere üçtür. beşi de kullandım, altıyı da kullandım. dokuz dediğimiz şey üç kere üçtür. sekiz dediğimiz şey de iki çarpı iki çarpı ikidir. Değil mi? Peki buradan bir faktöriyel sayı çıkar mı diye bakmak istedim açıkçası. Yoksa direkt çarpacağız. iki çarpı iki çarpı üç. Şu ikisini kullandım dört. beşi kullandım beş. iki kere üç altı. Buraya kadar geldim, altı faktöriyel oluştu şu an. Değil mi? yedi yok ama. Ne var bir de iki çarpı iki çarpı üçten hocam on iki var. on iki var. Güzel. Şimdi şıklarımıza baktığımız zaman şıklar da böyle zaten. Demek ki, demek ki hocam Tolga'nın yaptığı hesaba göre on iki çarpı altı faktöriyel. E, kar, e, abisi ne bulmuş? yedi yüz yirmi. yedi yüz yirmide altı faktöriyeldi. Bu bundan kaç fazladır diye sormuş. on iki tane altı faktöriyelden bir tane altı faktöriyeli çıkarırsan on bir tane altı faktöriyeli bulmuş olursun. Ve böylelikle senin doğru cevabın da on bir çarpı altı faktöriyelin ta kendisi olur. Yani cevap B seçeneğinde verilmiştir diyebilirsin. Evet arkadaşlar, bu testimizde bitirdik. Bir sonraki testte e, faktöriyel kavramının ikinci testi var. Medium sorulardan oluşuyor. Hemen ona da şöyle bir göz atalım isterseniz. Medium sorular, medium test dedik. İkinci testimiz arkadaşlar faktöriyel kavramını ve bu arada altmış yedinci sayfamızı da geçmiş oluyoruz soru bankasında böylelikle. Evet gençler, abone olmayı unutmayın, videoyu beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi videonun başında bunlar benim için çok değerli. O halde sonraki derste görüşürüz, sözleşelim. Hoşça kal, sağlıkla kal ve tabii ki bol bol matematik çalışmayı da bir zahmet unutma.